Manchester City'den bedelsiz şekilde Galatasaray'a geçiş yapan İlkay Gündoğan, profesyonel yaşam tarzını bütün takıma aşılamaya çalışıyor. Tecrübeli futbolcunun Kemerburgaz tesislerinde çikolata içerikli ürünleri yasaklatması gündem olmuştu. İlkay için akşam yemeklerinin saati de önemli. Geceleri bayılıyor. Evinde şeker içerikli ürünleri bulundurmayan İlkay, akşam 20.00 sonrasında da kesinlikle yemek yemiyor. Bu alışkanlıklarını takım arkadaşlarına da aşılamaya çalışıyor. Ancak Singo konusunda bir hayli zorlanacak gibi gözüküyor. Çünkü Fildişi Sahilli Yıldız, geç saatlerde yemek yemeye bayılıyor. Sadece çay ve su. Singo'nun gece geç saatlerde bir et restoranından çıkarken görüntülenmesine İlkay'ın ne tepki vereceği bilinmiyor. Saat 20.00 sonrasında sadece çay ve su içen İlkay Gündoğan'ın aksine Singo'nun beslenme programı oldukça hareketli. Bu konu, ikili arasında konuşulacak gibi gözüküyor.